Arkadaşlar, bugün bir 5 kişilik çekilişle karşınızdayım. Çekilişler 600 abonede açıklanacak. İlk kazanana tikki vereceğiz. Böyle bebek bir tikki. Bebeklerin değeri arttığı için bebek yapmak istedim. Şöyle. İkinci kazanana pembe uzaylı blob verilecek. Şöyle göstereyim. Bayağı da kocaman bir şey bu arada. Bence çok tatlı. Pembe olması daha güzel. Kaçıncı? Üçüncüye. Üçüncü My Melody kedisi bebek. Şöyle. Bence çok tatlış. Dördüncüye de My Melody kedisi bebek. Yine aynı, onu göstermeyeceğim. Beşinciye de yeni gelen Olimpos'ta Ankası verilecek. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız... Pişt, sus! Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız abone olup like atacaksınız ve katılıyorum deyip adınızı ve kodunuzu yazacaksınız. 600 abonede açıklanacak. Görüşürüz.